Herkese merhabalar. Bugün sizlere 5 çaylarınızda, günlerinizde, Ramazan hazırlığı olarak istediğiniz şekilde misafir hazırlığı olarak hazırlayabileceğiniz 4 tane şahane tarif veriyorum. Hemen tarife başlayalım. Öncelikle ilk tarifimiz pofidik poğaça tarifi. Hemen tarife geçmek istiyorum. Böyle pofidik pofidik bir poğaça yapacağız. Hemen tarife geçelim. 1,5 paket kadar kuru mayayı şöyle çırpma kabıma alıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar toz şeker ilave ediyorum ve 1 su bardağı kadar ılık süt ekleyerek bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hiç bekletmeden bu şekilde 1 yemek kaşığı kadar oda sıcaklığında tereyağı ve 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyerek tekrar spatulamla karıştıracağım. Daha sonra içerisine şöyle 2 tane yumurta ekleyeceğim fakat birinin sarısını üzerine süreceğiz. Yani 2 yumurta beyazı ve 1 yumurta sarısı olacak. Ekliyorum ve şöyle bir tekrar karıştıracağım. Sonra yaklaşık olarak 5 su bardağı kadar un kullanacağız fakat kontrollü ekliyoruz. Bir kısmını ekliyorum ve spatulamla karıştırıyorum. Belli bir kıvama geldikten sonra yoğurma işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi güzelce karıştıralım ve biraz daha un ekleyeceğim. Birazcık hamur haline gelmeye başladıktan sonra yoğurma kabıma alacağım. Sizler elinizle de direkt yoğurabilirsiniz. Evet, şimdi ekleme yapıyorum. Daha sonra makinama alacağım. Hafif bu şekilde hamur kıvamına gelince elimizle yoğurmaya başlıyoruz veya benim gibi makinede direkt yoğurabilirsiniz. Un eklemesi yaparak azar azar yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Normal hamur kıvamına göre biraz daha yumuşak bir hamur olması gerekiyor. O yüzden hamur kıvamını iyi ayarlayalım. Evet, gördüğünüz gibi benim hamurum hazır. Şöyle size kıvamını da göstereceğim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi yumuşacık, ele yapışmayan fakat normal hamurdan biraz daha yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur olmuş. Şimdi şöyle ben kapaklı bir kabınız varsa veya üzerine streç filmle kapatabilirsiniz. Üzerine şimdi çok az sıvı yağ süreceğim ve yaklaşık 1 saat kadar bu şekilde mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet, şöyle hamurumu güzelce düzelttim ben. Üzerine bir tatlı kaşığına yakın şöyle sıvı yağ ekliyorum ve her yerini gelecek şekilde şu şekilde her tarafına sıvı yağ sürdüm. Bunu yaparsanız çok güzel kabaracaktır. Ve ılık bir fırının içerisine koyabilirsiniz. 50 derece önceden ısıtılmış, kapatılmış fırında veya oda sıcaklığında 1 saat kadar mayalanması için ben şimdi şöyle kapağını kapatıyorum. Şimdi bir diğer tarifimize geçelim.
Evet, şimdi ikinci tarifimiz Hindistan cevizi pasta yapacağız. Hindistan cevizi pasta için ben küçük bir kalıp kullanacağım. Yuvarlak. Sizler büyük yapacaksanız 4 yumurtayla yapabilirsiniz. Fakat ben 3 yumurtayla yapacağım. Yuvarlak bir kalıp kullanacağım. 3 tane yumurta sarısı ve 3 tane yumurta beyazını şöyle ayırdım. Yumurta beyazlarımı çırpma kabıma alıyorum. Ve içerisine şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekleyerek iyice merenk kıvamına gelene kadar öncelikle çırpmaya bırakalım. Yumurta beyazlarım bir kenarda çırpılırken biz de 3 tane yumurta sarısını ayrı bir kaba alalım ve içerisine bir çay bardağı kadar toz şeker ilave ederek mikser yardımıyla güzelce çırpalım. Bu karışımı güzelce çırptıktan sonra içerisine yarım çay bardağı kadar sıcak su ilave ediyorum ve çırpma telimle güzelce karıştırıyorum. Sıcak suyumuzu da güzelce karıştırdıktan sonra şimdi içerisine kuru karışımlarımızı ekleyelim. 1 çay bardağı kadar un, yarım çay bardağı kadar mısır nişastası, 2 yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. Ben kakaolu yapacağım için. 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu ekliyorum ve eleyerek karışımın içerisine ekleyeceğim. Çırpma telimle güzelce yedireceğim. Karışımımı güzelce karıştırdım ve bu arada da yumurta beyazlarım merenk kıvamına geldiler. Asla tabaktan düşmeyecek kıvama gelmeli, sert bir kıvamda olacak. Şimdi yumurta beyazlarımı hamurumun içerisine 3 aşamalı olarak ekleyeceğim ve spatula yardımıyla dıştan içe gelecek şekilde bu şekilde karıştırıyorum. 3 kere de ben gördüğünüz gibi yumurta beyazlarımı ekledim. Şimdi yağlı kağıt serdiğim kalıbımın içerisine döküyorum. Bu arada fırınımı 170 derece alt üst ayarına getirdim. Yaklaşık 10-15 dakika aralığında kontrollü pişireceğiz. Bütün kek harcımı döktükten sonra spatula ile şöyle düzeltiyorum ve birkaç kere tezgahımın üzerine şöyle tutup vuracağım ki hava kabarcıkları kalmasın. Daha sonra 170 derecede pişireceğiz pandispanyamızı. Pandispanyam pişerken ben de kremasını yapacağım Hindistan cevizi pastamın. Onun için 2 paket kadar krem şantiyi ben çırpma kabıma aldım. İçerisine 2 su bardağı kadar soğuk süt ilave ediyorum ve 2 yemek kaşığı kadar pudra şekeri ekliyorum. Daha sonra makinamla çırpacağım. Katı bir kıvama gelene kadar güzelce çırpalım. İyice çırpıp katı bir kıvama geldikten sonra içerisine 2 su bardağı kadar Hindistan cevizi ekleyerek tekrar çırpacağım.
Kremam hazır. Şimdi kapağını kapatacağım ve pandispanyam pişip soğuyana kadar dolapta dinlenecek. Bu arada pandispanyam da pişmiş. Şimdi fırından çıkartacağım ve soğumasını bekleyeceğiz. Ben pastamı hazırlarken hamurum bu arada mayalanmış. Şimdi hamurumu maya kokusu çıkana kadar güzelce yoğuracağım. Yaklaşık 4-5 dakika kadar yoğurduğum hamurumu şimdi şöyle ikiye kesiyorum. Eşit olması için şu şekilde açacağım ve küçük küçük parçalara ayıracağım. Hangi boyutta yapmak istiyorsanız. Evet, bu şekilde toplamda 10 tane yapacağız. Şimdi ben peynirli yapacağım. Sizler dilerseniz kıymalı, patatesli ya da direkt boş da yapabilirsiniz. Dilediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Şu şekilde peynirimi içerisine koyuyorum ve ben yuvarlak şekilde yapacağım. Sizler şeklini de istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şu şekilde kenarlarından kapatıyorum ve tekrar yuvarlayacağım. Ve yağlı kağıt serdiğiniz ya da benim gibi silpat kullandığınız tepsinize direkt bu şekilde hepsini dizeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hepsini dizdim ve şimdi üzerini şöyle bir mutfak havlusuyla kapatıyorum. 10 dakika kadar tepsi mayası olmasını bekleyeceğiz. Daha sonra fırınımıza atacağız. Hamurumuz mayalanırken biz de Hindistan cevizli pastamızın pandispanyasını şu şekilde çıkartalım. Tamamen soğudu. Ben şöyle yağlı kağıt sermiştim zaten. Kolay bir şekilde çıkartıyorum ve çok güzel pişmiş. Şöyle sizlere de göstereceğim. Şahane bir tarif gerçekten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim bu pandispanyayı. Çok kolay bir şekilde pişen bir tarif. Şimdi servis tabağıma şu şekilde alıyorum ve kelepçemi tekrar takacağım. Çünkü içerisine kremamı sıktıktan sonra dolapta donması için bekleyeceğiz. Üzerine kremamızı şimdi sürelim. Kremamı dökmeden önce ben etrafına şöyle pasta jelatini saracağım arkadaşlar. Daha düzgün durması için bunu yapmanız önemli bence. Dilerseniz yapabilirsiniz. Evinizde yoksa eğer direkt kalıbı tekrar aynı şekilde oturtabilirsiniz. Ben şu şekilde sardıktan sonra kalıbımı tekrar oturtacağım. Şöyle direkt kalıbımı içerisine oturtuyorum. Bu daha düzgün durmasını sağlayacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi serdim. Şimdi içerisine bir kaşık yardımıyla kremamı döküyorum. Gördüğünüz gibi kremamı sürdüm. Şimdi kapağını kapatacağım ve dolapta yaklaşık 4 saat kadar donmaya bırakıyorum. Daha sonra üzerine ganaj yapacağız. Kremamızı sürerken arkadaşlar Hamurumuz da mayalandı. Şimdi yumurta sarımız vardı bir tane. Onu şu şekilde çırpıyorum. Ve her yerine gelecek şekilde poğaçalarımın üzerine süreceğim. Bu arada fırınımı 190 derece alt üst ayarına ayarladım. Isınmaya başladı. Yumurta sarılarımı her tarafına sürdüm. Şimdi 190 derece fırında yaklaşık 20-25 dakika aralığında kontrollü pişirelim. Evet, benim poğaçalarım pişti. Şimdi fırından çıkartıyorum ve üzerlerini kapatacağım. 10 dakika kadar o şekilde dinlenmesi gerekiyor. Soğuyan poğaçalarımı direkt sunum tabağıma alıyorum şimdi. Şimdi bir diğer tarifimiz olan kısıra geçelim. Kısırımız için bir su bardağı kadar ince bulguru şöyle bir kabın içerisine alıyorum ve içerisine yarım çay bardağı kadar sıcak su ekleyerek bir spatula yardımıyla veya bir kaşık yardımıyla şu şekilde karıştırıyoruz. Güzelce şişmesini bekleyeceğiz. 5-10 dakika kadar bekleyebilirsiniz. Şimdi güzelce karıştıracağım. Ağzını kapatıyoruz. Eğer ki kapağı yoksa kabınızın streç film ile kapatalım. Şimdi kısırımız için bir yemek kaşığı zeytinyağını şöyle tavama alıyorum. İçerisine bir tane doğradığım soğanımı ekliyorum ve güzelce kavuracağım. İçerisine bir tane doğradığım sarımsağımı ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı kadar biber salçası ekleyeceğim. Şimdi güzelce salçanın kokusu çıkana kadar kavuralım. Evet, güzelce kavruldu. Şimdi altını kapatıyorum ve bulgurlarımın içerisine katacağım. Şimdi salçalı karışımı içerisine ekliyorum. Ve şöyle güzelce karıştırıyorum. Ben bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Daha sonra içerisine diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar yaklaşık şöyle nar ekşisi ekliyorum. Biz nar ekşisini çok seviyoruz. Sizler ölçü miktarını artırıp azaltabilirsiniz kendi damak zevkinize göre. Baharatlarımızı da aynı şekilde dilediğinizi kullanabilirsiniz. Fakat ben bir tatlı kaşığına yakın kimyon, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Bu şekilde çok seviyoruz. Şimdi hepsini bir karıştıralım. Şimdi içerisine şöyle 2 yaprak kadar marul 3 adet taze soğan ve bir miktar, ben şöyle yaklaşık bir kaseye yakın maydanoz doğradım. Onları ilave ediyorum ve son olarak biberlerimi ekleyeceğim. Şimdi bu karışımı da aynı şekilde karıştırıyorum. Ve şöyle son olarak bir tane kırmızı biber ve bir tane yeşil biber doğradım ben. İçerisine ekleyip son kez karıştırıyorum. Ve en son bol miktarda şöyle limon sıkıyoruz. Sizler yine limon miktarını ayarlayın. Ben şöyle küçük bir limonun yarısını tamamen sıktım ve karıştırıp servis tabağıma alacağım. Şimdi servis tabağıma şu şekilde alıyorum. Evet, kısırım da hazır gördüğünüz gibi. Şimdi diğer tarifime geçeceğim. Fakat bunun öncesinde öncelikle ganajımızı yapıp pastamızın üzerine dökelim. Pastanın ganajını yapmak için bir kutu kremayı şöyle kenarları köpük köpük olana kadar ısıtıyorum. Evet, kenarları gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Kesinlikle kaynatmıyoruz kremayı. Şimdi 200 gram kadar çikolatanın içerisine dökeceğim. Çikolatalarım eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Tamamen eriyen çikolatamı şimdi pastamın üzerine dökeceğim. Evet, çikolatamı döktüm. Şimdi tekrar kapağını kapatacağım ve 1 saat kadar da ganajın donmasını bekleyeceğiz. Evet, bir diğer tarifimiz milföylü bir tarif. Milföyden Alman pastası yapacağız. Öncelikle ben milföylerimi dolaptan çıkarttım ve yumuşadılar. Şu şekilde koyuyorum. Şimdi ben toplamda 6 tane yapmayı düşünüyorum. Sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz ve dilediğiniz kalıpta yapabilirsiniz öncelikle. Ben yuvarlak bir kalıp kullanacağım. Şu şekilde dizelim. Keseceğiz arkadaşlar bunları çünkü. Ben şöyle yuvarlak bir kalıp kullanacağım ve ortasından da şu şekilde çıkartacağım. Evet, tepsimize dizdik ve şu şekilde yumuşayan milföy hamurlarımızı şöyle kalıbını çıkartacağız. Bakın ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde yaptım ve şimdi içlerinden şöyle tam orta kısımlarından şöyle bir yuvarlak çıkartıyorum. Hepsini bu şekilde yaptım. Üst üste koyacağız çünkü toplamda 4 tane olacak. 200 derece önceden ısıttığım fanlı fırında kontrollü olarak 15-20 dakika kadar pişireceğim. Fakat üzerlerine şimdi yumurta sarısı süreceğiz. Ve şöyle diğer katlarını şu şekilde üstüne koyuyorum.
Evet, şimdi bu şekilde 200 derece fırında yaklaşık 15-20 dakika kadar kontrollü pişirelim. Milföy pastalarımızın arasına sürmek için ganaj yapacağız. Onun için 200 gram çikolatayı benmari usulü eritiyorum. Benmari usulü erittiğim çikolatamın içerisine bir paket kadar krema ekliyorum. Ve içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum ve karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hafif sertleşmeye başladı. Şimdi dolaba kaldıracağım ve milföylerimi fırından çıkartıp soğuyana kadar soğutacağız. Gördüğünüz gibi milföylerim çok güzel kızarmış. Şimdi fırından çıkartıyorum. Soğuyan kremamı şöyle bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum ve sıkma torbama dolduracağım. Şimdi milföylerimizi şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Aralarına kremamızı sıkacağız. Evet, içlerini açmıştık ve ben sıkma torbama doldurdum. Şu şekilde içini kremayla dolduruyorum. Ve üzerlerine kapaklarını örteceğiz. Hepsinin içerisine kremamı sürdüm. Şimdi şöyle kapaklarını kapatıyorum. Çok basit ve pratik bir tarif gerçekten. 15 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Şimdi üzerine ben şu şekilde kahve çekirdekli süslerle süsleyeceğim. Sizler istediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Fındık da koyabilirsiniz. Ben ortalarına da fındık koymayı düşünüyorum. Bu aşama tamamen size ait arkadaşlar. Son olarak şu şekilde pudra şekeri serpiştirirseniz pastanız şahane görünecektir. Hindistan cevizli pastamı da ben kalıbından çıkarttım ve şu şekilde kenarlarını Hindistan cevizi ile kaplayarak güzelce süslüyorum ve artık sunum aşamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi çok pratik ve çok lezzetli tarifler bugün sizlerle paylaştım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim çok lezzetli tarifler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.